Herkese merhaba, yeni bir sistem videosu ile birlikteyiz. Uzun zamandır kullanıcılar fiyat performans oranı yüksek bir sistem videosu istiyorlardı. İncehesap ekibi diyor ki bu sistem tam olarak o bekledikleri sistem olacak. Hadi gelin birlikte yorumlayalım. Sistem özelliklerine bakacak olursak bu sistem dört K oyunculuk için tasarlanmış durumda. İçerisinde A M D'nin R X dokuz bin yetmiş X T ekran kartı yer alıyor. Sapphire Pulse model bir ekran kartı kullanılmış. Genel hatlarıyla ekran kartına baktığımızda kaslı, soğutması yeterli duruyor. Zaten oyun testlerinde sıcaklık değerlerini göreceksiniz. A M D'nin Ryzen beş yedi bin altı yüz işlemcisi eşlik etmekte bu ekran kartına. Bu işlemci ekran kartı için oldukça yeterli ama bildiğiniz gibi A M D Ryzen beş yedi bin altı yüzün iyi soğutulması lazım. İncehesap ekibi şimdi fiyat performans dengesi korunabilsin, sistem randımanlı çalışsın ama fiyat konusunda da kullanıcıları üzmesin diye elinden geleni yapmış. Burada R G B aydınlatmalı bir soğutma görüyorum ben. Normalde bu tip sistemlerde olabildiğince basite kaçılır ama yapmamışlar. Kule tipi Rampage ailesinden on iki santimlik bir fanla soğutulan, yine fanları da R G B aydınlatmalı olan bir hava soğutma sistemi çözümü tercih edilmiş. Oldukça iyi duruyor aslına bakarsanız. B altı yüz elli M Asus Prime serisi giriş sınıfı bir anakartımız var. Bu anakartın arkadaki giriş çıkış portlarına baktığımızda, yani şöyle söyleyeyim, klavyenizi, farenizi bağladınız, web kameranızı bağladınız. Böyle bir tane falan port kalıyor U S B üç sıfır. Çok fazla giriş çıkış portuna sahip bir anakart olduğunu söyleyemem. Hani giriş sınıfı çalışsın, oyun ekipmanlarınızı bağlayın ve göreve başlayın tarzında bir anakart. Ama şu anki seviyesiyle hani yayın yapacağınız zaman da bir capture card bağlayacağınız port boşta kalıyor. Asıl önemli olan James Dunkey'in oldukça güzel bir kasasını kullanıyorlar. üç boyutlu bir kasa. Gördüğünüz gibi hem önü hem de yan tarafı akrilik cam ve içerisindeki bileşenleri çok net bir şekilde görüyorsunuz. Kasaya iki tane fan hava girişi sağlıyor. Arka taraftaki tek on iki santimlik egzoz fanı da çıkışı sağlıyor. Tüm bu fanların R G B aydınlatmalı olması da hani oyun severlerin istediği, görmek istediği konulardan bir tanesi. Burada fiyattan çok tasarrufa gidilmemiş olması yine güzel konulardan biri. Bu kasada aslında benim gelmek istediğim nokta üzerindeki giriş çıkış portları. Mesela anakartın ön yüzünde bir U S B C çıkışı var ve kasayla beraber bunu kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta bu yok. Yani kasanın üzerindeki portları da saydığınızda tam olarak yeterli oluyor. Yani eğer kasada böyle giriş çıkış portu seçenekleri sunulmasaydı gerçekten çok sınırlarda bu anakartı upgrade etmek lazım diyebilirdim kullanıcısı için. yedi yüz elli wattlık bir güç kaynağı geliyor bu kasayla beraber. Bu sistem için fazla fazla yeterli olduğu söylenebilir. Hani ileride ne zaman değiştirirsiniz pek değiştireceğinizi düşünmüyorum. Bu güç kaynağıyla yola devam etmek isteyebilirsiniz açık söylemek gerekirse.
Bu sistemde bir terabaytlık M iki S S D'si var. Genelde fiyat performans odaklı sistemlerde M iki S S D biliyorsunuz böyle beş yüz on iki gigabaytlık falan tercih edilir. Hiç böyle tasarruf etmemişler. bir terabaytlık bir M iki S S D kullanmaları oldukça iyi olmuş. Genel olarak okuma yazma hızlarına baktığımızda da hiç fena değerlere sahip olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda Patriot'ın Viper Venom ailesinden iki çarpı on altı gigabaytlık D D R beş belleklere de sahibiz. Sistem otuz iki gigabayt sistem belleğiyle beraber geliyor. Yani otuz iki gigabayt bellek, bir terabayt disk, A M D R X dokuz bin yetmiş X T ekran kartı falan derken aslına bakarsanız her iş için yeterli. dört K oyunculukta ultra detaylar için dizayn edilmiş bir sistemle baş başayız. Hemen açıklamadaki linke tıklayarak da stoklar sınırlı olduğu için hemen fiyatına bakabilirsiniz. Ben fiyatını beğendim açık söylemek gerekirse ama tabii ki buradaki en önemli yorum kimin? Sizlerin. Sizler de yorumlarda bulunursanız açık söylemek gerekirse çok mutlu olurum. Çünkü diğer kullanıcılara asıl referansı sizler veriyorsunuz. Şimdi ne yapalım? Yavaş yavaş testlere geçelim. Bakalım bu sistem nasıl performans sergiliyor. P C Mark burada önemli testlerden bir tanesi. Genel olarak medya oluşturma kısmına baktığınızda çok yüksek puanlar aldığını görebilirsiniz. Kendi sisteminizde bu sistemin farkını görmek için de P C Mark yapmanız yeterli. Buradaki puanları kıyasladığınızda yüzde kaç performans artışı alacağınızı bu uygulamalarda görmeniz mümkün hale geliyor. Yine üç D Mark testi de kendi sisteminizde kıyas yapmanız açısından önemli. Ve Steel Nomad'in dört K Ultra Detay testine baktığımızda yine yüksek skorlar almayı başaran bir sistem olduğunu görüyoruz. Bu sistemde V-Ray'in işlemci testini de yaptım. V-Ray Benchmark'ta da işlemciyi kıyaslayarak en azından A M D'nin Ryzen beş yedi bin altı yüzünün neler yaptığını görebilirsiniz. Hani bu testler sonrasında tabii ki en önemli şey ne? Oyun testleri. İlk oyunumuz Spider-Man iki olacak. Benim özellikle hani grafikleriyle, sahip olduğu teknolojilerle beğendiğim bir oyun ve şöyle düşünüyorum. Zaten kaç tane triple A oyun çıkıyor bir yılda? Büyük ihtimalle böyle güçlü güzel bir makine aldığınızda bu oyunu deneyimlemek isteyeceksiniz. dört K çözünürlükteyiz. Ultimate Ray Tracing presetinde en yüksek detay ayarlarda. Aynı zamanda F S R ve F S R Frame Generation açık bir şekilde oynuyoruz oyunu. Ve doksan F P S üzerinde şahane bir şekilde akıyor. Tabii şunu da söyleyeyim. Spider-Man iki A M D ekran kartlarıyla özellikle menü ve yükleme ekranlarında bazı sıkıntılar yaşıyor. Bazen duraklayıp yüklemeyi bekleyebiliyorsunuz. Ama oyun içerisindeki ilk başlarda yaşanan sıkıntılar çok büyük ölçüde aşılmış. Yeni dokuz bin serisi ekran kartları her güncellemeyle, her sürücülerle beraber daha randımanlı, daha stabil hale geliyorlar. Bu oyun ilk testlerde yoktu mesela dokuz bin serisini test ederken. Çünkü çok fazla şatır yiyordu. Şimdi oynanabilecek hale gelmiş. A M D ekran kartı üzerinde çalışmaya sürücüleri de sürekli güncellemeye devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Ghost of Tsushima'da benim grafikleriyle oldukça beğendiğim oyunlardan bir tanesi. Şu anda en üst düzey grafik ayarlarında dört K çözünürlükte oyunun yüz elli F P S üstünde verdiğini görüyorsunuz. F S R ve F S R FrameGen açık bir şekilde oynuyorum şu anda. Yani şöyle söylemek lazım. Bu makine gerçekten dört K oyunculuk makinesi ve modern oyunları, triple A oyunları, şu anda günümüzdeki oyunları çok rahat bir şekilde dört K çözünürlükte Ultimate grafik seviyesinde, yani olabilecek en üst detay seviyelerde rahat rahat oynayacaksınız gibi görünüyor. Hani bu oyunun da testi geçtiğini söyleyebilirim. Cyberpunk tabii ki olmazsa olmaz oyunlar arasında ve genel olarak bu oyunda Ray Tracing Ultimate ayarlarını kullanıyoruz. dört K çözünürlükte F S R ve F S R'ın FrameGen'i açık bir şekilde yaptığımız testlerde daha başlangıçta yüz kare saniyesi üstünde açılıyor oyun. Hani bu oyun yenilikçi grafikleri dünyadaki bütün grafik teknolojilerini olabildiğince iyi desteklemesiyle öne çıkan oyunlardan bir tanesi. Ve A M D açısından da ayrı bir öneme sahip. Neden? Yani Cyberpunk Ray Tracing'in de öne çıktığı oyunlardan biri. Ve görülebileceği gibi Ray Tracing efektleri hani artık Ray Tracing Ultimate alınmış bir seviyedeyken dokuz bin yetmiş X T ile beraber yüz kare saniyeler üzerinde dört K çözünürlükte bu oyunu çalıştırabiliyorsunuz. Hani fiyat performans olarak bu sisteme bakacak olursak gerçekten oldukça iyi. Sadece diğer testlerde de fark etmişsinizdir. Bu testte artık bunun bir eleştirisini yapmak istiyorum. Hani benim tavsiyem sıcak yaz aylarında klimasız bir yerde çalıştıracaksanız bu sistemi bir su soğutma ile işlemciyi desteklemekte fayda var. Çünkü üzerindeki soğutucu işlemciyi sınırlarda tutuyor. Genelde seksen derecenin üstünde sıcaklıklarda görüyorsunuz işlemciyi. Ve doğal olarak dışarı oldukça fazla sıcaklık atıyor ve fan en yüksek devirde çalışıyor. Bu sistemi aldım, ağız tadıyla kullanacağım, odamı çok ısıtsın istemiyorum derseniz kasa, bir su soğutmayla desteklerseniz mesela iki yüz kırk milimetrelik radyatörlü bir su soğutma çok fazla yeterli olacaktır bu işlemci için. Daha keyifli oyun oynarsınız sıcak yaz ayları için. Evet, oyun testleri ardından genel olarak bir değerlendirme yapmamız gerekirse İnce Hesap ekibi sizler için fiyat performans odağında bir sistem toplamış durumda. Genel olarak beğendiğim bir sistem oldu. Sadece işte işlemcisinin soğutucusunu ileride böyle paranız olduğunda su soğutmayla upgrade ederseniz eğer uzun süreler kullanabileceğiniz, dört K çözünürlükte yüz kare saniye üzerinde ultra detaylarda dahi F P S değerleri görebileceğiniz güzel bir performans dengesi yakalanmış. Bu sistemlerde şunu da altını çizmek istiyorum. Bakın bu sistemi ben size toplamadım. Bu sistemi ben satmıyorum. Bu sistem İnce Hesap ekibi tarafından işte içerisinde konulan markalarla pazarlıklar yapılarak, işbirliktelikleri yapılarak olabilecek en uygun fiyatla size sunulmaya çalışılmış bir sistem. Eğer hani varsa bir öneriniz yine İnce Hesap ekibine yapmanızda fayda var ki ilerideki sistem toplayacakları dönemlerde kullanıcılar ne istiyor bunu görebilsinler. Ama şu anki fiyatını düşündüğümde ve genel olarak piyasadaki diğer sistemlere baktığımda iyi bir iş çıkarttıkları yorumunu da yapabiliyorum. Sizin de yorumlarınızı alta bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.